kitabından çözmüştük. Okuyalım şimdi. İki kardeş sürtünmesiz yatay buz pistinde durmaktadır. İlk hızları sıfırsa momentumları nedir? Sıfırdır. Çizgisel momentumları. Kütlesi büyük olan, buna biz M1 diyelim. Buna da M2 diyelim. Küçük olanı itmiş ve zıt yönlerde hareket etmişlerdir. Başlangıçta çizgisel momentumumuz sıfır sevgili arkadaşlar. M1 M2 demeyelim de büyüğün kütlesine 2M diyelim, küçüğün kütlesine M diyelim. Ne yapacak bunlar? Farklı hızlarda hareketlerine devam edecek. Peki bunu nasıl bulacağız? Yazalım hemen. 2M çarpı V1 diyeyim artı M çarpı V2 diyeyim. Bunu diğer tarafa atayım. Eksi 2M V1 eşittir MV2 ise şunlar giderse eksi 2V1 eşittir V2. Burada eksi yön belirtiyor sevgili arkadaşlar. Yani biz V1'in hızına V dersek V2 2V yapacak. Bunlar ters yönde gidecek. Küçük olan arkadaşın hızını ne bulduk? Bu tarafa doğru 2V bulduk. Diğerinin hızını bu tarafa doğru V. Yani vektörel olarak düşünürsek de eksi V oluyor sevgili arkadaşlar. Bunun hızı da 2V oluyor. Buna göre bu olayda momentum korunmuştur. Doğru. Hemen açıklayalım. Aslında buraya bir çizgisel eklesek daha güzel olur. Çizgisel momentum korunmuştur diyelim, daha hoş olacak. Bakın sevgili arkadaşlar. F net MI biliyoruz değil mi biz? Bundan bıktınız biliyorum ama yapacak bir şey yok. F eşittir M çarpı ivme birim zamandaki çizgisel hız değişimi demektir. Çizgisel ivme çünkü burada bahsettiğimiz. İçler dışlar çarpımı yapalım sizinle. F çarpı delta T sevgili arkadaşlar M çarpı delta V'ye eşit. Burada dışarıdan bir kuvvet var mı? Hayır. Kuvvet kendi içinde oluşmuş. Hatta onları da gösterelim bakın. Etki tepki prensibi. Büyük kardeş küçüğe böyle bir kuvvet uyguladığında diğer kardeş de ona bir tepki uyguluyor. Etki tepki kuvvetleri birbirine eşittir, zıt yönlüdür. Fakat aynı cisim üzerinde olmadığından birbirini sıfırlamaz. Lütfen unutmayın. Dinamiği de böyle tekrar etmiş olduk. Sevgili arkadaşlar, dışarıdan herhangi bir kuvvet yok. Biz M çarpı V olsaydı bunun çizgisel momentum olduğunu biliyoruz. M çarpı V P çünkü. Devam ettiriyorum. Başında delta olduğu için bu delta P'dir. Sıfıra eşitse 0 eşittir P son eksi P ilk. Diğer tarafa atalım. Tabii ki bunlar vektörel büyüklük hep arkadaşlar. P ilk P sona eşit çıkıyor. Gördüğünüz gibi dışarıdan bir kuvvet yok. Ekstra bir kuvvet yok. O zaman çizgisel momentum korunmuştur. İkinci öncül mekanik enerji korunmuştur. Yanlış. Toplam enerji korunmuştur. Doğru. Cevap 1 olacak. Neden arkadaşlar? Mekanik enerji ile toplam enerji aynı şey değil. Toplam enerjinin içinde ısı, ışık, sürtünme, Her şey var kısacası. Kimyasal, nükleer, bütün enerjiler var. Mekanik enerjinin içinde ise neler var anlatacağım. Sevgili arkadaşlar, eğer bombalı sorular çözdüyseniz, havai fişekli sorular ne yapıyor? Bizim bir bombamız var. İç enerji sonucunda patlıyor. Başlangıçta bunun hiçbir enerjisi var mı? Yok, sıfır. Bunlar bu tarafa doğru ne yapıyorlar? Dağılıyorlar. V1 ve V2 hızlarıyla. Sevgili arkadaşlar, aynı mantık. Başlangıçta bunların hiç mekanik enerjisi yoktu. Daha sonra ise bakın kinetik enerji kazandılar. Hatta ne kadar kazandılar? 1 bölü 2 küçük olanın kütlesine m demiştik. 2V'nin karesi 4V kare artı büyük olanın kütlesi 1 bölü 2 2m V karelik toplam bir mekanik enerji kazandılar. Bu nedenle başlangıçta bir mekanik enerji yokken sevgili arkadaşlar bir mekanik enerji oluştu. Toplam enerji zaten korunur. Çünkü hiçbir enerji yoktan var, vardan da yok edilemez. Bu nedenle cevap 1 ve 3 olacak. Sevgili arkadaşlar, burada dikkat etmemiz gereken başka bir husus daha var. Biz bu kuvvete F1, şu kuvvete de F2 dersek, kuvvet vektörel büyüklük olduğundan lütfen unutmayın bakın. F1 ve F2 büyüklük olarak birbirine eşittir. Bu yazdığımda doğru, şöyle yazılırsa da doğru. F1 eksi F1 eşittir F2 şeklinde yazarsam da doğru. Tabi vektörel olduğunu belirtmek kaydıyla. Lütfen unutmayın. Şöyle yazanlar oluyor denemelerde. F1 diyor, öncüle koyuyor bunu. Vektör işareti eşittir F2 vektör işareti diyor. Buna doğru diyorsunuz. Hayır. Vektörel büyüklüktür kuvvet. Sakın yemeyin. Beşinci soruyu bu yüzden yıldızlıyorum. Fizik dersinden TÜBİTAK proje yarışmasına katılmak için öğretmenine bir fikir sundu. Doğukan'ın hazırlamak istediği proje mıknatıstan bir araba ve üzerinden bir çubukla tutturulmuş başka bir mıknatıs bulunuyor. Düzenek şuymuş. Burası güney kuzey kutbu. Evet, bunlar kendilerini bir iç kuvvette çekecekler şöyle diyor. Mıknatıs arabayı çekecek. Araba ilerledikçe mıknatıs da beraber ilerleyecek. Böylece araba enerji harcamadan hareket edebilecektir. Doğukancığım üzgünüm ama bu enerji korunumuna bir kere aykırı. İş enerjideki değişime eşit. Kinetik enerjideki değişime eşit. Sevgili arkadaşlar, dışarıdan bir kuvvet yok ki, iç kuvvetle bunu nasıl başaracağız? Fizik öğretmeni projenin gerçekleşmesinin imkansız olduğunu söylüyor. Tabii bunu daha hoş bir dille ifade etmesi gerekir. Çünkü öğrencinin hevesini kırmamak gerekiyor. Hele hele 9. sınıftaki bir öğrencinin hayalleriyle bu şekilde oynanmamalı. Bunu açıklamalı. Buna göre 1. Temas gerektirmeyen kuvvetler bir cismi harekete geçiremez. Soruda ne diyor? Yargılarından hangileri öğretmenin projeyi reddetme gerekçesi olabilir? 10. denemedeki şu soruyu hatırlayın.
Hani 2M M kütleleri vermiştik. Yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar birbirlerini itiyordu. Bir iç kuvvet oluşuyordu. Kuvvet büyüklükleri birbirine eşitti. Kuvvetin vektörel büyüklük olduğunu lütfen unutmayın demiştim. Sevgili arkadaşlar şunu düşünelim. Bunlar birbirlerini ittiklerinde M kütleli cisim 2V hızına, 2M kütleli cisim ise şu tarafa doğru V hızına kavuşacak. İlk başta momentum ne? 0. Son durumda momentum ne? 2mv, şunu yazdım. Eksi 2m çarpı V, yani 0. Bakın sizin de gördüğünüz gibi buradaki iç kuvvetler momentum değişimi oluşturamıyor. İç kuvvetler momentum değişimi oluşturamaz diye bir öncül var. Bu doğru. Sebeplerden biri bu. Diğer arkadaşlar şunu düşünelim. Bizim bir momentum değişimi oluşturabilmemiz için dışarıdan bir kuvvet etki etmesi gerekiyordu. Neden? Hemen yine hatırlatayım ben. F net ma. Newton büyük adam sevgili arkadaşlar. Bunu buldu. Her şey buradan çıkıyor zaten klasik fizikte. F net ma'yı yazdık. F eşittir m çarpı İM yerine ben delta V bölü delta T yazsam, içler dışlar çarpımı yapsam, F çarpı delta T eşittir m çarpı delta V. F çarpı delta T eşittir m delta V ne demek? P son eksi P ilk demek. Neden sevgili arkadaşlar? Hemen onu da hatırlatayım. Bizim çizgisel momentum dediğimiz şey m çarpı v demek. Başında delta varsa bu nedir? Delta P'dir. Delta P'yi de nasıl yazarım? P son eksi P ilk diye yazarım. Benim bu sistemde momentum değişimi oluşturabilmem için formülden de anlaşıldığı üzere dışarıdan bir net kuvvet etki ettirmem gerekiyor. Dışarıdan net bir kuvvet yok ki. İç kuvvetler momentum değişimi nasıl oluştursun? Bunu zaten şu şekilde de açıkladık. Bu olay diyor enerjinin korunumu kanunu aykırıdır. Doğru sevgili arkadaşlar. Çünkü sen iş yapmadan bir enerji elde etmek istiyorsun. Zaten şuradaki bir cümle vardı bakın. Enerji harcamadan hareket edebilecektir. Bu cümle zaten enerji korunumuna aykırı. Temas gerektirmeyen kuvvetler bir cismi harekete geçiremez. Bu zaten yanlış. Niye arkadaşlar? Mıknatıs düşünelim. Bunun sağ tarafına bir demir bilye koysak, mıknatıs demir bilyeyi ne yapacak? Çekecek. Temas gerektirmeyen kuvvetler cismi harekete geçirebiliyor. Bu nedenle öğretmenin 2 ve 3 açıklamalarını yapması gerekiyor. Cevap Denizli olacak. Siz de dikkat edin. Bir önceki denemede lise 1. sınıfa yeni başlayan Doğukan sorusu vardı. Galiba 5. soruydu. İç kuvvetlerden falan bahsetmiştik. Aynı soru mantığı sevgili arkadaşlar yoklayabilirler bu sene. Onun için yine ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Kütleleri eşit. Ayşe ve Gülşen durgun bir göldeki kayığın içinde oturmaktadırlar. Kayığı harekete geçirmek için Ayşe kayığın içinde iken kayığı oka zıt yönde itmeli. Bu olmaz.
Gülşen ok yönünde kayığın dışına doğru zıplamalı. Bu olur. İkisi de kayığın içinde kayığı eşit büyüklükteki kuvvetlerle biri ok yönünde, diğeri oka zıt yönde itmeli. Yukarıdakilerden hangilerini yapmalıdır? Üçüncü öncülde patladı. Sevgili arkadaşlar, ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Tekrar söylüyorum. Eğer siz bu kayığın içindeyseniz, geçen denemeden de hatırlayın, iç kuvvetler momentum değişimi oluşturmuyordu. Nereden geliyordu bu? İspatını da yapalım. Sevgili arkadaşlar, F net eşittir MA'yı üşenmeden yazdım. F eşittir M çarpı İM, çizgisel ivme, çizgisel hızdaki değişim demek. Delta V bölü delta T. İçler dışlar çarpımı yapsak F çarpı delta T eşittir M çarpı delta V'dir. Sevgili arkadaşlar bakın, eğer siz dışarıdan ekstra bir kuvvet uygulamıyorsanız, yani şurası sıfırsa, bakın sevgili arkadaşlar, P son eksi P ilk çıkıyor. Çünkü biz momentumun M çarpı V olduğunu biliyoruz. O zaman M çarpı delta V nedir? Delta P'dir. Delta P'yi nasıl yazarız? P son eksi P ilk şeklinde. Bunu diğer tarafa atalım. P ilk eşittir P son gelir. Bakın momentum değişimi sağlayamıyoruz. Ne diyor bakın birinci öncülde? Ayşe kayığın içindeyken kayığı oka zıt yönde itmeli. Ayşe bu tarafa iterse kayık da ona bu tarafa doğru tepki verecek. Aynı o mıknatıs örneğinde olduğu gibi. Şöyle arabamız vardı. Arabadan bir mıknatıs geliyordu. Bunlar birbirlerine kuvvet uyguluyordu. Ancak bunlar arkadaşlar iç kuvvet şeklindeydi ve bir momentum değişimi oluşturamıyordu. Aynı mantık burada da. Bakın üçüncü öncülde ne diyor? İkisi de kayığın içinde. Kayığı eşit büyüklükteki kuvvetlerle biri ok yönünde, diğeri oka zıt yönde itmeli. Sevgili arkadaşlar aynı mantık, iç kuvvet doğacak, yine birbirlerini götürecekler. İkinci öncülde ise çözdüyseniz bunu mutlaka bilirsiniz. Hani arabadan taş atmalı, kaykayın üstünden zıplayan çocuklar falan oluyor. Ne meydana geliyor bu durumda? O kaykayda, o sistemde bir momentum değişimi meydana geliyor. Neden sevgili arkadaşlar? Dışarıdan bir kuvvet etki etmiş oluyor. Bu nedenle işte cevap yalnız 2 oluyor. Tekrar söylemek istiyorum. İç kuvvetler momentum değişimi oluşturamaz. Bunu lütfen not edin. Çıkabilir bu soru arkadaşlar. İkinci soru onun için benim önemsediğim bir soru.